Yükseköğretim Kurumları sınavı sonuçlarının açıklanmasıyla beraber öğrenciler de üniversite araştırması yapmaya başladı. Üniversite adaylarının tercih zamanı nelere dikkat etmesi gerektiğiyle ilgili değerlendirmelerde bulunan Necmettin Erbakan Üniversitesi Artı Kariyer Merkezi Koordinatörü Öğretim Görevlisi Ali Bozgedik, bu yıl üç milyon yüz yirmi bin adayın sınava başvurduğunu söyledi.
Herkese merhaba arkadaşlar. iki bin yirmi dört Y K S'ye tam üç milyon yüz yirmi bin aday başvurdu. Geçtiğimiz yıla göre dört yüz bin kişi azaldığını söyleyebilirim. Kılavuzu incelediğimizde bu yıl geçtiğimiz yıla göre sınavı geçerli aday sayısı A Y T için iki yüz bin, T Y T için yüz yetmiş altı bin kişi azaldığını söyleyebilirim. Ayrıca genel kontenjanlar elli beş bin kişi, şehit gazi yakını ve otuz dört yaş üstü kadınlar kontenjanı ile birlikte altmış yedi bin kontenjan geçtiğimiz yıla göre azaltıldı. Öğrenciler genel kontenjanın azaltılmasını sınavda tercih ederken üzücü gibi düşünse de aslında sınavı geçerli aday sayısının iki yüz bin kişinin az olması öğrenciler açısından sevindiricidir. iki bin yirmi dört A Y T matematik soruları zordu. Nispeten zor olan bu sınavda öğrencilerin yığılmalı tabloları etkilendi. Dolayısıyla sayısal, eşit ağırlık ve yabancı dil öğrencilerin yığılmalı tablolarda kendi diliminde geçtiğimiz yıla göre öğrencilerin daha az bulunduğunu gözlemlemekteyiz. Bu da öğrencilerin tercihi açısından nispeten daha kolay tercih olacağını, geçen seneye göre gidemeyeceği bir yere bu yıl gitme ihtimalinin arttığını gözlemlemekteyiz.
Bozgedik tercih yaparken nelere dikkat edilmesi gerektiğini vurguladı.
iki bin yirmi dört yılı Y K S kılavuzundaki farklılıklara göz atacak olursak eğer, devlet üniversitelerindeki ikinci öğretim programları kapatıldı. Bazı bölümlerin kontenjanları azaltıldı. Örneğin mimarlık, eczacılık, psikoloji, beslenme ve diyetetik ve bazı temel bilimlerin kontenjanları azaltıldı. Yaklaşık elli beş bin kontenjan azaltıldığını söyleyebilirim. Ayrıca kılavuzda çocuk gelişimi, felsefe, sosyoloji, tarih ve Türk dili edebiyatı gibi açık öğretim programlarının ikinci üniversite programı kapsamından çıkarıldığını söyleyebiliriz. Yine kılavuzdaki farklılıklarda son olarak bilişimle ilgili ikisi lisans, on ikisi ön lisans olmak üzere toplamda on dört yeni bölüm açılmıştır. Bu yeni bölümler bilişimle ilgilidir. Dolayısıyla öğrencilere ve velilere yönlendirme açısından yirmi birinci yüzyılın yapay zeka ve bilişim çağı olduğunu hatırlatarak Ee, öğrenciler tercih noktasında bu yeni açılan bölümlere yönlenmesi faydalı olacaktır. İstihdamı pozitif etkileyecek bu yeni bölümlere veli ve öğrencilere dikkat çekmek isterim. Y K S tercihlerini yirmi beş Temmuz iki Ağustos'ta öğrenci arkadaşlar yapabilirler. Aday işlemlerim sisteminden tercihlerini bildirebilirler. Öğrencilere tavsiyemiz şudur. Yerleştirme puanına göre değil, başarı sırasına göre tercih yapsınlar. Başarı sırasını dikkate alarak istek sırası oluştursunlar. Gitmek istedikleri bölüme öncelik versinler. Kazanamam korkusuyla, e, asıl gitmek istemedikleri bölümü tercihlerine almasınlar.